yüz yetmiş altı yıldır üstümüzde bu sokakları korumanın sorumluluğu, düzeni ve güveni sağlamanın ağırlığı var. O yüzden yurdun dört bir yanında bedenimizi korkusuzluk sarar. Kuşanırız barışın ve adaletin şanlı bayrağını, mavi gökyüzüne uyanın diye. Her gecenin karanlığını üstümüze giyeriz, uykunuz hiç bölünmesin diye. Anadolu'dan Trakya'ya dimdik ayaktayız, vatan dediğimiz her yerde. İlmek ilmek örülmüş birbirine ellerimiz, tanımadan ne zaman ne de mesafe. Uğradığımız her kapıda dualarla kaplandık baştan aşağı. Asırlardır ana kucağından, senin ocağından al kınalarla uğurlandık tepeden tırnağa. Biliriz bu toprağa testi testi su taşıyan çatlamış, yorgun, biçare ellerin kıymetini. Canımız pahasına koruruz sokaklarımızın, çocuklarımızın kahkahasını, neşesini. Vatan için yaşayan ve vatan için yaşatanların önünde ilikledik önümüzü. Her karış toprakta, dalga dalga vurduğumuz kıyılarda, uçsuz bucaksız semada birliğimize el uzatanlara diktik gözümüzü. Her gün aynaya bu üniformayı taşımanın gururuyla baktık. Göğsümüzde al bayrağın sorumluluğuyla her zaman bize yakışanı yaptık. Milletimizin bekası için ipi hep en önde göğüsledik. Umudumuzu kimse gölgelemesin diye her an sokakları gözledik. Nerede olursanız olun yeriniz daima başımızın üstü. Mutluluğunuz hafifletiyor, hiç çekinmeden sırtladığımız bu yükü. Üstünüzde ne olursa olsun. yüz yetmiş altı yıldır kalbimizde kahraman taşıyoruz. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş altıncı yılını kutluyoruz.